Bakın şimdi size neler diyeceğim. iki bin on beş yılından beri dört şampiyonluk. iki kez lig M V P'liği, bir konferans finali M V P'si, bir de finaller M V P'si. Aman Allah'ım, onun adı Wardell Stephen Curry. Yani koskoca Golden State şampiyonluğunu tek bir adama bağlayabilir miyiz? Şöyle objektif açıdan baktık mı? Evet deme hakkına sahibiz herhalde. Ama bu şu demek değil, diğer oyuncuların hakkı yeniyor. Hayır. Düşük bütçeli olsa da Kawhi Leonard performansı veren bir Andrew Wiggins, daha çaylak olmasına nazaran playofflarda iyi bir performans gösteren Jordan Poole ve sakatlıktan dönüp takımına katkı vermede işe yarayan bir isim, Klay Thompson. Şimdi doğruyu konuşmam gerekirse benim favorim Boston Celtics'ti. Ama ben bir Lakers'ıyım fakat Golden State'in şampiyon olmasına da sevindim. Yani aradaki denklem pembe dizilerdeki gibi karışık olsa da böyle bir duygu karmaşası içerisindeyim. Boston neden favorimdi? Döve döve Kyrie Irving ve Kevin Durant'li Nets'ten maç aldılar. Yetmedi. Shaq gibi domine edici bir yapıya sahip Giannis'li Milwaukee'den maç aldı. O da yetmedi. Bana göre defans açısından en iyi takım olan Miami Heat'i yendi. Adamlar daha ne yapsın demeye başlamadan bebek yüzü bir katil ile karşılaştılar. Stephen Curry. Stephen Curry'nin rakiplerini sayarsak eğer Memphis ve Dallas gibi takımlar full çaylaktan oluşuyordu. Yani full çaylak değil de tecrübesiz ve iş yapamayan oyuncular diyelim. Ama bu çaylaklarda da süperstar seviyesinde oynayabiliyordu. Özellikle Ja Morant'ın bu sene yaptıkları insanüstü bir seviyeye sahipti. Ve Luka Doncic. Adama balon dediler, adam herkesi patlattı yani. Bunlara karşılık da finaller tecrübesi olan bir adam Stephen Curry. Abi Stephen Curry'nin ve Golden State'in özetlerini izledim. Stephen Curry içinde ne varsa vermiş. Topsuz alanda muhteşem oynamış. Setleri iyi yönetmiş. Eline top geçince zaten fırlattı mı basket olmuş. Bu adama karşı savunma yapmak harbiden zor. Bakın diğer oyuncular gerçekten iyi oynamış. Fakat Stephen Curry şunu demiş. Ben bu kupayı alacağım. Bu da bende şu etkiyi oluşturdu. Bu adam bence sadece gelmiş geçmiş en iyi şutör olarak adlandırılması yanlış. Stephen Curry'e verebileceğim lakaplar şunlar. Oyun değiştirici, sağlam kaptan, ligin aktif olarak en iyi oyun kurucusu, yürekli ve say say bitmez. Boston Celtics'e gelirsek kötü bir takım değil. Bunu diyen yüzde doksan basketbol bilmiyordur. Savunma açısından muhteşem işler başardı ama Curry'yi daha iyi konuma getiren bu oldu. O savunmaya rağmen aldı lan. Aldı oğlum. Ben istatistik açısından hiçbir zaman bu oyuncu çok iyidir demedim. Oyuncuyu izlerim. Takıma yön veriyor mu? Saha içerisinde genellikle takımı yüksek düzeyde tutuyor mu? Bu oyuncunun bizlere etkisi var mı? Bu sorular olumlu cevap olduğunda bilin ki o oyuncu bana göre Hall of Fame seviyesine yakışır. Yani on sayı ortalama ile takımın ruhunu değiştiren oyuncular gördüm ve o oyuncular bana göre istatistik kasan oyunculardan daha iyi konumdaydı. Curry de benim için bu açıdan tüm soruları cevapladı. Belki tüm zamanların en iyisi olamaz fakat Hall of Fame konuşmasında ben bu adamı saygıyla dinleyeceğim. Çünkü Stephen Curry sonuna kadar hak etti.